E, spora başlamadan önce bir kere e, spor yaralanmalarını engelleme ya da önleme de söylediğimiz gibi bir spora başlamadan önce uygun bir spor öncesi muayene yapılması şarttır. Hep söylediğimiz gibi kardiyovasküler dediğimiz, yani kalp ve solunum sisteminin, dolaşım sisteminin çok iyi e, kontrol edilmesi gerekir. Uzman kişiler tarafından yeterince kontrolü gerekir. Mutlaka spor öncesi muayenenin iyi yapılması gerekir. Spora uygunluğun saptanması gerekir. Acaba o kişi o yapacak olan spora uygun mu? Örneğin elli yaşından sonra yapılacak olan bir sporla on beş yirmi yaşında yapılan bir spor her zaman bir değildir doğal olarak. Onun için e, öncelikle spor öncesi muayeneyi yapmak lazım. E, mutlaka spor sırasında kendi kapasitemizi aşmamamız gerekiyor. Zaten spor yaralanmasının tanımı da oydu. İnsanın vücudunun dayanıklılığını aşması, fazla kullanması neticesinde gelişiyordu. Onun için hangi yaşta olursa olsun o yaşın ya da o sporun gerektiğinin üstünde davranmamak gerekiyor. Eğer tabii profesyonel anlamda ve elit sporcu dediğimiz seçilmiş insan değilse, ki onların her zaman spor aktiviteleri, spor yaşantıları hep önceden planlanarak yapılır. Normal kişilerde, bizim gibi normal hayatını yaşayan, sporunu yapmak isteyen kişilerde her zaman ciddi muayene, erken teşhis ve yeterli tedavi yapılması gerekir.